Değerli kardeşlerim merhaba. YouTube'dan bizi izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederiz. Kanala destek olmanız çok önemli. Like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Hepinize teşekkür ederim. Keyifli seyirler. Lan oğlum hiç örnek almıyor musunuz başarının nasıl geldiğine dair? He? Beşiktaş tık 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 üç beş arka arkaya mağlubiyet. Başkana hadi hadi. Tebrik ederim Beşiktaş taraftarını. Bugün Beşiktaş taraftarı olmasa Beşiktaş Fenerbahçe'yi yenemezdi. Bu galibiyetin en büyük kime yazıyor bu galibiyet? Beşiktaş taraftarına yazar. Kötü giden başkanı da hocayı da yediler. Tak diye aldılar kucağa. Siz ne yapıyorsunuz? Szymański fedaisi. <laughs> Abi geçen sene mükemmel oynuyordu. Bu sene de oynar. <laughs> Ama tam on oynamıyor. sekiz sekiz buçuk e, pres yapıyor. Ya lan hadi s**tirin ya. Kostiç'miş. Kim lan Kostiç? Kim lan Kostiç kim? Bedava topçu a**ına koyayım yani. Herhangi biri işte a**ına koyayım. Niye aldınız bunu? Bomboş adam. Yani Mert Müldür. Ya ulan Fenerbahçe formasının bir ağırlığı vardır ya. Bir ağırlık vardır yani. Herkes lan kaç kişi? yirmi beş kişi mi var kadroda? A**ına koyayım. Bu bir senede kontenjan yirmi beş kişiye nasip olan bir şey bu. Bütün dünyada. Ya şu formanın ağırlığını falan bırakmadınız. Orası ayrı bir şey de. Ama bak işte Galatasaray nasıl başarılı oluyor? Şimdi Galatasaraylı arkadaşlar biraz sokak ağzıyla söyleyeceğim. Size bu sene yapılan sağ bek transferi yönetim bu işi bildiği için mi yaptı yoksa sizden göt korkusuna mı yaptı? Bana cevap verin. Delikanlı gibi. Galatasaray taraftarı çıktı dedi ki s**eyim ya dedi, ben dedi iki sene üst üste şampiyon oldum dedi. Üçüncü sene ne olacak dedi. Dursun Özbek istifa, Okan Buruk istifa. Tak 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 tak. Titiler, cartlar, curtlar patır patır bir koydu. Tık diye indi sağ bek. Eee başarı böyle geliyor işte. Sen ne yaptın? Gitme sana muhtacım. Bir şey söyleyeyim mi? Daha bak iş daha sarpa sarmadı. Ben sana söyleyeyim. Bu sene bitti. Bu seneyi de bir şekilde çıkar. Jose Mourinho'yu getirdim olmadı. Onu yaptım olmadı. Acun Ilıcalı olmadı olmadı. Acun Ilıcalı çok futbol biliyor ya, o yüzden Hull City küme düşüyor. Lig one'a düşüyor Hull City. Yani üçüncü lige düşüyor. Haberiniz olsun. Çok biliyor ya her şeyi mü- mükemmel ya. Seneye der ki ulan der bu sene bambaşka. Hop bir daha bir daha bir daha bir daha. Ben biliyor bak bugün kongreye gidilsin. Ali Koç kazanmazsa ben götümü açacağım. Canlı yayında burada. Bugün yarın sabah kongre densin. Ali Koç kazanmazsa ben götümü açarım. İşte sorun burada zaten. Maalesef sorun burada. Sorun burada. Maalesef problem bu. Ama yani dile getirirken de hani dava yememeye çalışıyorum bir yandan. Frenlemeye çalışıyorum kendimi. Ama bunlar iyi günlerimiz. Bak ben Talisca'nın gelmesine okeyim ama bu yönetimin getireceği Talisca benim bile kafamı karıştırıyor a**ına koyayım. Ben adım gibi eminim incelemediklerine, bir şeyine bakmadıklarına. Adam ne durumda? Ben Arabistan Ligi izlemiyorum abi. Ben bir futbol severim ya. Mesut gibi bir şey olacak bence a**ına koyayım. Şimdi korkmaya başladım. Yani Talisca'yı şu an taraftarın gazını alma dışında. Ya adam mı bitti? A**ına koyayım. Gitsene Brezilya Ligi'ne. Ya bu takıma Andre Santos'lar, Alex de Souza'lar. Bunların hepsi Brezilya. Bak git araştır Koyayım ya, sen bir futbol başkanısın. Futbol takımının başkanısın sen. Git araştır. Bak Brezilya Ligi'nde kim ne yapıyor? Arjantin Ligi'nde kim ne yapıyor? Güney Amerikalılar bu ligde tutuyor. Git bir bak. Yani git kendinizde. Ya git Hakan Bilal Kutlualp'in ara koyayım, ikna et ya. Ya geldi zamanında yapmışsın da ihtiyacım var sana de git adamı ikna et. Sara Championship'ten geldi abi. Tuttu bak yine Güney Amerikalı yine tutuyor. Ya git birilerini bul artık, yalvarıyorum sana bak. Mahvettin kulübü. Ya bir şey söyleyeceğim ya, Beşiktaşlı Galatasaraylı arkadaşlar derbi haftası korkuyor musunuz? Korkaklık oluyor mu böyle, ulan Fener'le oynuyoruz acaba? Bunlar on beş yıl önce hepsi altına sıçıyordu. Alex'li hak verecekler bana. Alex'li, Cartlı, Curtlu, o zaman da onlar kazanamıyordu. Şu anda niye korksun ki adamlar abi? Zaten yeniyorlar. Eskiden yemin billah ediyorum. Abi bak ben lise zamanlarım, genç zamanlarım biraz daha yani e, ya baba o Kadıköy'e girerdin çıkamazdın oradan. Hani Galatasaray şampiyonluğu oynardı, Fenerbahçe ligden kopmuş bile olsa gider Galatasaray ısırır, puanını alır gelirdi. Şu an öyle bir şey yok. Bak ne yazıyor adam. Bak Galatasaraylı adam beraberlik bizim için üç puandı diyor. Ya bu bitti artık, ruh denilen bir şey yok. Dün bana Beşiktaş öne geçtiğinde bir tane isyan eden futbolcu söyleseniz. Topu alıp yere vuran, taç çizgisinde çıkan topa tekme atan bir tane adam söyleyin bana. İsyan eden ananı kim lan deyip böyle kalkın lan bir tane adam söyleyin bana. Tadiç bayağı isyan etti ya. O yüzden altı pastan Mert'in üzerine vurdu. Çok isyan etti. Bir dahakine daha az isyan etsin. Aynen. Çok çok isyan etti Tadiç dün. Altı pasta kalecinin üzerine vur. Müthiş isyandı bu arada. Mert Hakan niye oynamıyor abi? Gidip Szymański'yi dahil ediyorsun oyuna. Szymański kim ya? Kim lan Szymański? Fenerbahçe forması giyebilecek adam mı Szymański? Dzeko bak hoca. Bu adam kırk yaşında. Tamam hala belli bir kalip kabiliyeti var. Fiziğiyle oynayan adam zaten. Bak bu adam artık son yirmi yirmi beş dakika al. Sen niye En-Nesyri'yi kesiyorsun? Niye Osayi oynamıyor mesela ya? Niye Osayi oynamıyor abi? Ben sen kendi bir şey söyleyeceğim. Sen kendi ağzında demedin mi? Bu ligin en iyi kontraya kalkan takımı Beşiktaş'tır diye beyan veren Jose Mourinho değil miydi abi? Ya ne sakatı sakatını vur iğneyi koy ya. Allah Allah. Mert Müldür mü izleyeceğiz? Adamlar Icardi'ye sezon kapattı dedi geçen sene. Kim adam çıktı derbide bize gol attı ya. Abi bunu söyleyen Jose Mourinho değil miydi? Dzeko'yu çıkartıyor, En-Nesyri'yi alıyor, birden gollüyor, Cenk Tosun diyor falan. Abuk subuk. Yani Fenerbahçe ne oy ne oynadığını bilmiyor Fenerbahçe ya. Dün ne yaptığını takımda böyle şuursuz on bir tane adam. Şimdi özet izleyeceğiz. Oğuz Aydın dün rezaletti abi. Rezaleti. İnanılmaz kötüydü. Dün takımın en iyisi Livakovic'tir herhalde. Yani Oğuz Aydın patır kütür sahaya bırakıyor. Tamam olabilir, futbolcu bir maç iki maç kötü oynayabilir. Bunda sıkıntılı bir şey zaten yok. Gidip bir tane kıpırdayan adam var, onu çıkartıyorsun. O da Maxi. Hani bir tane adam kıpırdıyor zaten, onu da aldı zaten, bir daha kaleye de gidemedik. Dün vallahi Samet iyiydi. E, Livakovic iyiydi. Amrabat iyiydi. Başka da bir şey yoktur zaten yani takımda.
Bir Maxi kıpırdamaya çalıştı falan. Ya beyler bazı şeyleri şanssızlık diye açıklayamazsınız. Yok top iki top direkten döndü falan. Atacaksın. Tam direğe dönüyorsa, vuruyorsa o top direğe, gideceksin bir daha alacaksın, bir daha geleceksin, atacaksın. Atacaksın a**ına koyayım. Bu siktimin futbolunda topun direkten dönmesi var mı yok mu? Var mı yok mu? Var, bu top direkten dönebiliyor. Atacaksın. Atacaksın. Vurdun direğe mi döndü? Gideceksin. Bir daha gideceksin. Sen dün kaleye gidemedin ya. Yaptığın değişikliklerden sonra. Ya maç bir sıfır olduktan sonra aa dönüyor diye bir Tadic'in pozisyonu var. Beyler işin özeti, Anadolu takımlarını yenmek için Jose Mourinho'ya ihtiyacınız yok. Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyorsan Jose Mourinho'ya ihtiyacınız yok. Derbileri kazanamıyorsanız Jose Mourinho'ya ihtiyacınız yok. Jose Mourinho'nun bana şunu söyler misiniz? Jose Mourinho geldiğinde bir tane şey istiyorum. Bak iki değil, bir tane. Jose Mourinho geldiğinden beri şu faydası oldu. Bir tane, sadece bir tane istiyorum. Abi Trabzon'u yendi ne? Siz hasta mısınız koyayım? Siz dalga mı geçiyorsunuz? Ah Fenerbahçe'm ah. <laughs> Eyvah koyayım. Durum benim sandığımdan falan vahim a**ayım ya. Trabzon'u yendik diyorlar. Ay biz ya yemişiz ya. Eyvah amına koyayım. Beyler nasıl yendiniz Trabzon'u ya? Lan Trabzon küme düşüyor a**ına koyayım. Çakma geçiyorsunuz benimle. Ben size söylüyorum. Yani bizim taraftar ciddi problemli. Yani durum sizin benim sandığımızdan daha vahim. Ben şunu gördüm ya Twitter'da. İkincilik kötü mü? Senin tutacağın takımında, senin de, mentalinin de, beyninin de. Bunu gördüm ya. İkincilik kötü mü yazmış adam? İkinci olmak kötü mü demiş? Nereye evrildik? Çeyrek final oynatıp Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynatı, oynatan hocayı şampiyon olmadı diye gönder... Bak nereye? Nerelere? Görüyor musun? Kim yaptı bunu? Ben mi yaptım? Kızamazsın. Kızmayacaksın. Çünkü çocuk on altı yaşında, on yedi yaşında bilmiyor. Fenerbahçe'nin ne olduğunu bilmiyor. Şu anda burada on sekiz yaşından küçük olan herkese anlatamazsın ki, bilmiyorlar, yaşamadılar. Aklı beynine geldiğinde bu çocuk sekiz yaşındaydı. E çocuk hayatı boyunca şampiyonluk görmemiş ki. Bilmiyor Fenerbahçe'nin ne olduğunu bilmiyor. Tuttuğu takımı tanımıyor. Bilmiyor, Fenerbahçe'yi bilmiyor çocuk. Ona göre ikincilik kötü değil. Ona göre Szymański iyi futbolcu. Niye Alex'i izlemedi? Van Hooijdonk'u izlemedi? Musa Sow'u izlemedi? Tuncay Şanlı'yı izlemedi? Appiah'ı izledim, izlemedi. Aurelio'yu izlemedi. Bilmiyor, bilmiyor, bilmiyor. Bak mesela Van Persie yazıyor. İzlediyse götür. İzlediyse götür Van Persie'yi. Maç goleye girdi. Ulan dedi elli maçta otuz tane atmış demek ki büyük golcüydü. Bilmiyor. Van Persie bizdeyken kötüydü. İyi değildi. Bilmiyor. Girdi götümüzde patladı Van Persie bizim. Bakıyor maç goleye giriyor. Ya beyler diyoruz ki baba bir santrafor gelsin, Valencia diyorlar. Enner Valencia diyor. Baba forvet diyoruz, Valencia. Niye giriyor maç goleye? kırk maç otuz beş gol. Ananı s**eyim. Demek ki bayağı m*** koyayım. Oğlum of. Of of. Valencia istediler ya. Vallahi billahi Valencia istediler. A** koyayım ben Valencia'nın gittiği gün dedim ki herhalde babası gelecek yani bu santrafor işini. Yani Valencia'nın gollerinin yarısının penaltıdan olduğunu bilmiyor mesela. Valencia hangi çıkıp da ee, Derbi kazandırmış bize. Patır kütür sıçıyordu derbilerde. Baba değil. Bize Van Hooijdonk lazım. Tamam mı? Van Hooijdonk lazım bize. Bize Mamadou Niang lazım. Takım kötü giderken bir dakika lan deyip s*** lan deyip alacak, iki kişiyi geçecek, tavana vuracak adam lazım bize. Bak Fernandao diyor mesela. Problem bunlar. Problem bunlar abi. Adam adamın forvetinde Osimhen, Icardi var, sen Fernandao diyorsun. Senin problemin bu. Bak senin ciddi anlamda problemin bu ama farkında değilsin. Neden? Çünkü elinin altında maç kolik var. Yazıyorsun. elli maç otuz beş gol. Ananı s**eyim. Ya yapmayın oğlum. Lan yapmayın lan. Kayıt lazım. Doğru. Mesela kayıt lazım. Tuncay Şanlı lazım. Musa Sow lazım. Alex lazım. Van Hooijdonk lazım. Bunlar lazım. Bak Valbuena diyor. Amını s**eyim. Şimdi sokacağım götüme kulaklık monitör ne varsa ya. Lan Valbuena seni kaç kere şampiyon yaptı? Abi çıldırtıyorlar beni ya. Tam vasat severler amına koyayım ya. Valbuena diyor ya. Yaz Max Kruse yaz amına sikeyim. Üzümlü kek Pelkas yaz a**ına koyayım. Siz onlara layıksınız çünkü. Tekrar ediyorum. Tüm Beşiktaşlı arkadaşları tebrik ediyorum. Ee, hak ettiğiniz, akıllı oynadığınız, ananızın ak sütü gibi helal olan bir üç puan aldınız. Bu da bazılarına güzel cevap olmuştur.